Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Roblox'ta script ve executor nasıl kullanacaksınız onu göstereyim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlar kısmına bıraktığım Discord adres linkimize katılın arkadaşlar. Yapmak istiyorsanız. Şuradan Discord'umuza girin arkadaşlar. Şöyle x'e şu linke basın arkadaşlar, hemen şöyle. Sonra get link'e basın. Şöyle watch ad free, bedava yani, oraya basın. Skip ad, open'a basın arkadaşlar. Ardından şöyle bir ekran gelecek. Şuradan download indirsin arkadaşlar, indire dursun. Şuradan arkadan Roblox açıyoruz. Tamam mı? Arkadan Roblox açıyoruz. Sonra geri Discord'a girin. Script Roblox scriptler indirin. Şöyle basın. Sonra arkadaşlar burada hangi oyunun hangi scriptini istiyorsanız yazın arkadaşlar. Şöyle ben mesela Steal a Brainrot, tamam mı? Şöyle şu olmazdır belki, bilmiyorum. Şuna basacağım arkadaşlar. Ben bak bu key sistem var olan, yani anahtarlık sistem.
Aynen.
Ama bedavaya girin arkadaşlar, bedava olana şimdilik. Şöyle bir dakika. Basın arkadaşlar. Aşağı doğru kaydırın. Script copy kopyalayın arkadaşlar şöyle. Ardından Roblox'a o istediğiniz oyuna girin arkadaşlar. Mesela Steal a Brainrot daha demin seçtiğim gibi. Girsin. Tamam arkadaşlar, sonra dosyalarınıza gidin. Download Xeno'yu arkadaşlar şöyle çıkartın. Extract yapın. Sonra extract olanı açın arkadaşlar, şöyle geri açın. Xeno.exe göreceksiniz. Bunu açın. Şöyle virüs yok arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle. Şunu bir silelim bir dakika. Tamam. Şöyle arkadaşlar önce şuna basıyorsun, 4 tane monitöre. Şunu şuraya koyun. Ardından şöyle zincire basıyorsun arkadaşlar. Zincir bir şey. Bastıktan sonra arkadaşlar şöyle yeşil bir şey gelmesi lazım. Şunu kapatabilirsiniz. Sonra arkadaşlar daha demin kopyaladığımız script'i şöyle yapıştıralım, tamam mı? Şöyle bir dakika. Tamam arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şuraya basın. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Mesela player'e gidelim. Speed boost. Şöyle gördüğünüz gibi hızlı koşuyorum. Jump boost. Gördüğünüz gibi çok yükseğe zıplıyorum. Sonra uçma da var şöyle. Aa, başka şeyler de var arkadaşlar. Siz kendiniz keşfedebilirsiniz. İşte arkadaşlar bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.